Herkese merhaba, yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün birlikte fırında beşamel soslu, kaşarlı harika bir mantar yapacağız arkadaşlar. Diğer adıyla mantar graten yapacağım. Bunun için 600 gram kadar mantarım var. Ben mantarlarımı yıkamıyorum. Böyle kabuklarını soyuyorum sadece. Gördüğünüz gibi zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor. Hepsini bu şekilde yapacağım. Evet, mantarlarımı doğrayacağım. Çok küçük kesmeyin. Zaten mantar su kaybettikçe küçülüyor biliyorsunuz. Böyle kuşbaşı et büyüklüğünde doğramanız yeterli. Tencereyi ocağa alıyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir tane soğanı yemeklik doğradım, onu ekliyorum. Soğanlarımı 1-2 dakika boyunca kavuracağım. Bir tane kapya biberim var. Bunu küçük küçük doğradım. Şimdi de onu ekliyorum. Bu şekilde yine kavurmaya devam ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Böyle bir dolu çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. 2-3 dakika boyunca pişirmeye devam edeceğim. Daha sonra mantarlarımı ekliyorum. Mantarlarımı çok pişirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü fırına da girecek daha. Sadece böyle birazcık suyunu bırakmasını istiyorum. Kapağını da kapatıyorum. Bir 4-5 dakika pişti ve gayet güzel hafif suyunu bıraktı. Benim için yeterli. Bir çay kaşığı tuzunu ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra ocaktan alacağım. Mantarların işi şimdilik tamam. Gördüğünüz gibi. Şimdi beşamel sosun yapımına geçelim. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı da dolu dolu zeytinyağı ekliyorum. Tereyağının erimesini bekleyeceğim. Evet, tereyağım eridi. 2 dolu yemek kaşığı un ekliyorum. Şimdi unun kokusu çıkana kadar arkadaşlar kavuracağım. Yaklaşık bir 2-3 dakika boyunca kavuracağım. Ve unum kavruldu. Artık sütü ekleyebilirim. Şimdi kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Toplamda 3 su bardağı süt ekledim arkadaşlar.
Aroma vermesi için bir tane defne yaprağı ekliyorum. Yarım çay kaşığı da muskat rendeleyeceğim. Muskatın çok güçlü bir aroması var. O yüzden fazla eklemeyin. Karıştırmaya devam ediyorum. Hiç başından ayrılmadan kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, beşamel sosum kaynadı. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım çay kaşığı tuzunu ekliyorum. 1-2 dakika daha pişireceğim. Ondan sonra ocaktan alacağım. Bu arada defne yaprağı görevini tamamladı. Onu alabilirim içinden. Ve beşamel sosum da hazır. Onu da kenara alıyorum. Bir tane küçük boy kare borcamım var. Bunu kullanacağım. Öncelikle mantarlarımı ekliyorum. Borcama iyice yayın böyle. Şimdi bu mantarların üzerine beşamel sosumu ekleyeceğim. Bu tarifin en önemli özelliklerinden birisi bu beşamel sos. Bütün üzerini güzelce kaplamamız gerekiyor. Her yerine gelsin. İyice yayın kaşıkla. Şimdi bu şekilde fırına girmeye artık hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika pişireceğim arkadaşlar. 20 dakikanın sonunda fırından çıktı. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim. Yine bolca ekliyorum. Çünkü yeniden fırına girecek. Biraz da kaşar peyniriyle pişecek. Üzeri kızarana kadar bir 10-15 dakika daha fırına gönderiyorum. Ve mantar gratenim hazır, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, mantarı sevenler var, sevmeyenler var. Ama ben mutlaka en az bir kere bu şekilde mantarı denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten sanki bir et yiyormuş gibi hissedeceksiniz. Ayrıca hem beşamel sosu hem de kaşarla birleşince ortaya çok güzel bir lezzet çıkıyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.